Bitkilerde hareket tabii ki yer değiştirme şeklinde olmaz. Nasti ve tropizma dediğimiz ırganım ve yönelim şeklinde olur arkadaşlar ve bunların arasında da bir takım farklılıklar var. Mesela nasti'de uyaranın yönü önemli değildir. Turgor basınç değişimleriyle gerçekleşir ve nasti arkadaşlar tropizmadan daha hızlıdır. Birazdan şuraya not alacağız ama bence hemen yazabilirsiniz. Nasti tropizmadan hızlıdır. Nasıl yani hocam? Küstüm otuna dokunuyorsun, yaprakları ne yapıyor? Pörsüyor. Ama tropizma biraz daha böyle uzun sürüyor. Bakın uyarının yönüne bağlı olmayan bir şeyde siz artı ya da eksi gibi ifadeler kullanmazsınız. Yani pozitif nasti, negatif nasti diye bir şey olmaz arkadaşlar. Tamam mı? Kelime oyunlarına düşmeyin lütfen. Çünkü uyaranın yönüne bağlı değil. Tropizmada ben diyeceğim ki uyarana doğru gidiyorsa pozitif. Uyarandan kaçıyorsa negatif. Ama burada uyaranın yönüne bağlı olmayan bir şeye siz artı eksi yazmazsınız. Ve neydi olayımız? Turgor basınç değişimleri. Temelde üç şey öğreneceksiniz burada. Işık etkisiyle görülen hareket fotonasti olacak arkadaşlar. Mesela bir anda odanın ışığını kapatın. Her yerde kapandı değil mi? Spesifik olarak belli bir yönden ışık kapandı demiyorsunuz. İşte biz burada kimi örnek veriyoruz? Akşam sefası bitkisine. Akşam sefası bitkisi akşam olduğu zaman bakın bu şekilde çiçek açıyor. Ama gündüz bu şekilde çiçeği kapalı ki akşam sefası akşamları inanılmaz derecede güzel kokar arkadaşlar. Sarsıntı ve dokunmanın etkisiyle görülen harekete baktığınız zaman sismonasti gelecek. Hani küstüm otunun neresinden dokunursan dokun, orada turgor basınç değişimleriyle hemen bitki pörsüyecek. Biz buraya kimi örnek verelim? Böcek kapan bitkisi ve küstüm otu. Bir de sıcaklığın etkisiyle görülen hareket termonasti arkadaşlar. Mesela burada da lalelere örnek verebilirsiniz. Bakın sıcaklık arttığı zaman çiçek açıyor, yani çiçeği açılıyor. Soğukta kapanıyor şeklinde bir örnek olabilir. Yani hocam şurası ısınıyor ya da şurası soğuyor demiyorsunuz. Bir oda komple ısınıyor, komple soğuyor. Bu şekilde uyaranın yönüne bağlı olmayan hareketi özetleyebiliriz arkadaşlar. Nasti. Tekrar söyleyelim. Turgor basınç değişimleri tropizmaya göre hızlı, artı eksi şeklinde işaretlendirme yapılmaz. Tropizmada yönelimden bahsedeceğiz dedik ve uyarının yönü önemli olduğu için artı ve eksi işaretler kullanacağız. Uyarana doğruysa artı, kaçmaysa eksi. Geotropizma gravitropizma olarak da geçer. Bakın gövde Yer çekimine zıt yönde hareket ederken kök tabii ki pozitif yönde hareket edecek. Yani burada bir yer çekimi muhabbetimiz var. Ama mesela arkadaşlar bazı deneylerde göreceksiniz işte saksı bitkisi şu şekilde yan yatırılacak ve klinostatta böyle çevrilecek. Çevrildiği zaman da ne gövdesi ne kökü yönelmeyecek. İşte burada siz asimetrik hormon dağılımının önüne geçmiş olacaksınız gibi bir soru var. Çünkü biz biliyoruz ki ışığa yönelmede olduğu gibi yer çekiminde de bir miktar oksinin etkisi var arkadaşlar. Dolayısıyla yine bir asimetrik hormon dağılımı ile ilişkili bir durum bu. Siz saksıyı çevirseniz de gövde ne yapacaktır arkadaşlar? Yukarı yönelecektir. Zaten oksinin çok eski bir sınav sorusu var. Dağılımına yer çekimi değil hücrelerin özellikleri etkilidir tarzında, gerçekten çok eski, Ö S S döneminden mi kalmaydı hatırlamıyorum ama hala güncelliğini koruyan bir soru aslında. Onu genel tekrarlarda tekrar arkadaşlar gündeme getireceğim. Hatta bu videonun altına o sorunun tarihini size ulaşabileceğiniz bir linki atacağım. Soru paylaşmam yasak çünkü biliyorsunuz Ö S Y M sorularını veremiyoruz bu şekilde. Kemotropizma kimyasal bir madde ile ilişkili ve ben size diyorum ki eğer o maddeye doğru yönelim varsa pozitif kemotropizma, oradan kaçış varsa negatif. Mesela siz bakın nehir suyuna doğru yöneldiğini görüyorsunuz. Lütfen burada hidrotropizma demeyin. Saf suyla nehir suyunu kıyaslamış çünkü. Nehir suyunun farkı ne? Bunun içerisinde mineraller var. Mineral biraz daha böyle kimyasal bir madde. Ama genelde size neyi soracaklar? İşte gübreye yönelim ya da kireç gibi zehirli bir madde gibi herhangi bir nesneden kaçış şeklinde arkadaşlar soru soracaklar. Ama ben burada bilerek böyle gıcık bir örnek verdim. Çünkü suyu görüyorsunuz hemen hocam bu pozitif hidrotropizma değil mi? Ama suyu suyla kıyaslamış, bir bak bakalım orada suyla kuru toprağı kıyaslamamış ki. Yani şu bölgeye bakar mısınız? Mesela ben buraya sembolik olarak su koyuyorum. Ne oluyor bakın? Hidrotropizma, burada suya yönelim söz konusu. Hidro su, suya yönelim. Travmatropizma bir yaralanma. Haptotropizma ise bir dokunma. Arkadaşlar buna tigmotropizma da denir. Aşağıda yazdığımın farkındayım ama birden fazla kez görmenizde fayda var. Bitkilerin dokunmaya karşı gösterdiği tepki haptotropizmadır arkadaşlar ya da tigmotropizma. Bakın dokunmada bir sismonasti var. Bir hapto ya da tigmotropizma var. Bu ikisi aynı şey değil. Birinde uyaranın yönüne bağlı olmaksızın verdiğiniz bir tepki var. Burada ise uyaranın yönüne bağlı. Ne alakası var hocam bunun uyaran yönüyle dersen ben sana sarmaşık bitkisini örnek veririm.
Sarmaşık ne yapıyor? Bir yere tutunarak, o uyaranın etkisiyle bir yere tutunarak arkadaşlar uzuyor. Bitkilerin yaralanmaya gösterdiği tepki de negatif travma tropizma. Yani arkadaşlar yaralanmaya neden olan faktörün olduğu yönün aksi yönünde büyümeye eğilimi vardır bitkinin ve yine burada da hormonlar görev alırlar. Mutlaka hormon ilişkili diyelim arkadaşlar buraya. Şöyle bir yıldız atalım. Evet. Bakın fototropizmaya geçmeden önce burayı bir tekrar edelim. Geotropizma yer çekimi, kemotropizma kemo kimya, kimyasal bir madde ile ilişkili, hidrotropizma su ile ilişkili, travma yaralanmayla, haptotigmo dokunmayla ilişkili dedim. Ve şimdi gelelim fototropizmaya. Fototropizmaya baktığınızda bitkinin ışığa yönelimi araştırılmış. Tabii ki hani kim ışıktan etkileniyor ya da hangi hormon bununla alakalı iş görüyor tarzında sorulara cevap vermek için yapılmış. Darwin Darwin deneyleri, Boysen Jensen deneyleri ve buraya yazdım arkadaşlar Went deneyi. Okul kitabımızda olan deneyler arkadaşlar. Bunlar okul kitabımızda olanlar. Şimdi burada bakın dikkat edin, bir de kontrol grubu var. Kontrol grubu hepsi ışığı aynı yönden almış arkadaşlar. Yani ışık hepsinde sol taraftan gelecek ve kontrol grubunda gördüğünüz gibi ışığa doğru bir yönelim var. Şimdi şuraya dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Bu taraftan bakın ışık geliyor. Ama bu tarafta ışık yok. Öyle düşünelim ya da en azından burası kadar yoğun değil. Ne oluyor? Bakın buradaki hücreler daha uzun ve daha büyük. İşte oksin orada birikerek arkadaşlar hücrenin uzamasını sağlıyor ki burada çeper genişliyor, içeriye su giriyor, turgor artıyor, mitotik aktivite artıyor aslında. Yani dolayısıyla arkadaşlar burada ışık almayan tarafta hücreler büyüyor ve bölünüyorlar. Dolayısıyla bakın şöyle yapabiliriz bunu. Işığın geldiği yönün tersinde, ışığın geldiği yönün tersinde ya da karşı tarafında diyelim koleoptil için hücrelerin çeperleri genişliyor, turgor oluşuyor, su alıyor bu hücreler arkadaşlar ve mitotik aktivite artıyor bu tarafta oksin etkisiyle ve bitki arkadaşlar orada oksinin biriktiği yönün aksine doğru yönelim gösteriyor. Peki bu tamam, bu kontrol grubuydu. Diğer yapılan deneyler buna bakılarak yorumlanacaktı. Ne yapmışlar? Gitmişler ucu kesmişler, çıkartmışlar. Bakın ucunu kesmişler ve koleoptilin yönelmediğini fark etmişler. İşte burada arkadaşlar tabii birkaç deney daha var, onları da söyleyeceğim. Bitki ışığı uç noktalarıyla algılıyor, tamam mı? Işığı koleoptil ucu algılar.
Kıvrılma belli uzaklıkta gerçekleşir. Bakın dikkat edin, uç ışık geçirmeyen bir şapkayla örtüldüğünde yönelim olmuyor. Çünkü neden? Koleoptilin ucunu kapatmışsın, ışık algılanmıyor. Halbuki şeffaf bir şeyle ışık geçiren bir şapkayla örtüldüğünde, lütfen çizin, unutmayın, şu şekilde yönelim olacak arkadaşlar. Ya da uç noktadan çok uzakta bir yerde herhangi bir kapatıcı, koruyucuyla örtülmüş olursa ne oluyor? Hiçbir önemi yok hocam. Ucu kapatmamışsın. Bu da ışığa doğru yöneliyor. İşte koleoptilin uç kısmı ışığı algılar ifadesi sonuç olarak böyle çıkıyor. Bu Darwin-Darwin deneyiydi. Burada da Boysen-Jensen deneyi var dedik. Bakın dikkat edin, jelatin blok ile ucu ayırdığınızda bir problem olmuyor. Çünkü jelatin zaten geçirgen bir madde ve arkadaşlar oksin ışığın geldiği yönün tersinde birikiyor. Aynı buralarda ve burada olduğu gibi ve biriktiği yönün, bakın biriktiği tarafın tersine doğru yönelim gerçekleşiyor. Çünkü o tarafta ağırlaşma var, hücrelerin uzaması var. Fakat eğer siz buraya geçirgen olmayan bir madde koyarsanız, işte arkadaşlar siz bu taraftan ışık verseniz de oksin hani böyle aşağılarda birikemeyecek, kıvrılma belli bir uzaklıkta gerçekleşir diyoruz ya. İşte o kıvrılma gerçekleşemeyeceğinden dolayı burada yönelim olmayacak. O zaman toparlayalım. Oksin nerede birikiyorsa biriktiği yönün tersi tarafına doğru bir yönelim olacak. Yani bu bir bitki gövdesi, koleoptil ucu üstte. Buradan ışığı verdiniz. Oksin bu tarafta birikiyor ve biriktiği yönün tersine doğru, dolayısıyla ışığa doğru bir yönelme gerçekleşiyor. Mika geçirgen olmadığı için buraya cam, tahta, mika da diyebilir ama mika genelde arkadaşlar bilimsel olanı, en azından örnek olarak kullanılanı. Mika oksinin bir yerde birikmesini tam anlamıyla engelliyor ve belli bir uzaklıkta kıvrılma gerçekleşemediğinden dolayı yönelim olmuyor. Ucu kesilen de ışığı ucundan algılayamayan da yönelim olmuyor arkadaşlar. Bunlara dikkat edeceğiz. Went deneyini özetleyelim şimdi arkadaşlar. Bakın koleoptilin ucunu kesmişim. Bir agar bloğun üzerine koymuşum ve ondan oksin emdirmişim. Agar bloğun içerisinde şu anda ne var? Oksin var. Normal şartlar altında bu kesilmiş, ucu kesilmiş koleoptile bu agar şu şekilde eşit oturtulsa arkadaşlar burada büyüme olacak ama yönelim olmayacak diyorlar. Doğru, mantıklı. Ama diyor eğer şu agar blok, yani oksin emdirilmiş agar blok merkezden uzağa ya da asimetrik bir şekilde belli bir yere konumlandırılırsa Oksin orada birikeceğinden dolayı yönelim olacak. Ne demiştim size? Oksin arkadaşlar nerede birikiyorsa onun aksi yönde yönelim olur. Bakın biz bu deneyi karanlıkta yaptığımızda yine belirleyici unsur oksinin biriktiği yer. Tabii ki sonuç itibariyle buraya ne demişler? Büyüme de olacak, yönelim de olacak. Peki hocam o zaman Wendt'in deneyini bizim için özetler misin? Tabii ki karanlıkta koleoptil ucunu kesmiş, oksini agara emdirmiş. Bu emdirilmiş agar koleoptilin üzerine tam simetrik oturtulduğunda büyüme olmuş ama yönelim olmamış. Ancak siz o emdirilmiş agar bloğu asimetrik bir şekilde koleoptil ucuna koyduğunuzda nerede birikiyorsa oksin o birikiminin tersi yönünde yönelime neden olmuş. İşte arkadaşlar Wendt de bunu söylemiş. Demiş ki tamam güzel oksin büyüttü ama yönelim için ne lazım? Asimetrik olarak bir yerde birikmesi lazım. Bu şekilde arkadaşlar fototropizma ile alakalı soru tipleri okul kitabımızda geçiyor. Bu şekilde arkadaşlar bir özet yapabilirim. Lütfen şuraya bir yıldız atıp şunu yazın. Oksin nerede birikiyorsa oranın tersi yönünde yönelim gerçekleşecektir. Arkadaşlar oksin hareketi yer çekiminden etkilenmez. Oksin hareketi yer çekiminden etkilenmez. Hücrelerin özellikleri belirleyicidir. İşte burada arkadaşlar çıkmış çok eski bir Ö S Y M sorusunu size açıklama kısmında tarihiyle bırakacağım. Tamam mı? Hadi şimdi hızlıca burayı bir tekrar edelim. Fototropizma önemli, çıkma ihtimali olan bir yerden bahsediyoruz. Ne dedik? Eğer koleoptil ucunu keserseniz ışığı algılayan yeri ortadan kaldırmış olursunuz. Ya da koleoptil ucuna ışık geçirmeyen bir şey koyarsanız ışığın algılanmasını durdurmuş olursunuz. Ve her ikisinde de dikkat edin, yönelim gerçekleşmez. Şeffaf bir şey koydun, problem değil. Ya da hocam bir tane ışık geçirmeyen madde ama koleoptilden çok uzak bir yere koymuşsun. Hiç önemli değil. Koleoptil ışığı algılıyor mu? Algılıyor. Işık var mı? Var. Koleoptilin ucu sağlam mı? Sağlam. O zaman oksini ışığın geldiği yönün diğer tarafında biriktir. Işığa doğru yönelim sağlasın. Bu şekilde arkadaşlar yorum yapacaksınız. Bir de buraya bakalım. Mika koyarsan ne olacaktır? Oksin o tarafta birikemeyecek ya da en azından kıvrılma belli uzaklıkta gerçekleşecekti. Bunu engellemiş olacaksınız. Ama geçirgen bir madde kullandığınızda agar gibi, agar gözenekli bir madde arkadaşlar, bir problem olmayacak. Ve ne dedim? Oksin hareketi yer çekiminden değil, hücrelerin özelliklerinden etkilenir. Evet.
Bu konular arkadaşlar dediğim gibi hani bitkinin demirbaş konuları ama aslında şöyle bir mantık yürüttüğünüzde hakikaten soruyu çözebilecek duruma geliyorsunuz. Lütfen gözünüz korkmasın. Hemen örnek soruları çözün ve konuyu tokatlayın. Umarım anlaşılmıştır. Hepinize kolay gelsin.